Evet, Adaptif Fikirler 1. sezon 14. bölüm ile karşınızdayım. Ben Erdem Çorapçıoğlu. Bu bölümde yaşam tarzı, eğilimlerimiz, amacımız ve iş hayatımıza yönelik bir içerik hazırlamak istedim. Tabii ki böyle kısa bir yayında ve benim gibi <laughs> deneyimsiz biri tarafından tüm olasılıkların ele alınması pek de mümkün değil. Dolayısıyla burada yaşadıklarımdan ve çevremde olanlardan çeşitli örnekleri sizlerle adaptif fikirler bakış açısıyla paylaşmak istiyorum. Arasız ve müziksiz bir yayın planladım. Bu sefer doğrudan devam eden, doğrudan akan bir içeriği sizlere sunuyor olacağım. Tabii buna ek olarak bir önceki yayında kullandığım kamerayı da teslim ettiğim için görüntüsüz de bir yayın olacak. Bu konuda çalışmalarıma devam ediyorum çünkü önceki yayın çok hoşuma gitti. Podcast olarak sadece sesi dinleyen dinleyicilerim var ama bu yayının görüntüsünü de paylaşmanın yararlı olacağını düşünüyorum. Dolayısıyla ilerleyen günlerde ışıklandırma probleminden başlayarak kamera ve benzer ekipmanları temin ettikten sonra görüntülü kayıtlarımı da sizlerle paylaşıyor olacağım. Şimdi öncelikle uzun zamandır yeni bir bölüm sizlerle paylaşamadığım için özür diliyorum. Yani bir önceki yayınla bu yayın arasında oldukça uzun bir zaman oldu. Pandemi, gelişmeler, değişimler, insanlar, iş yükü ve yoğunluk derken uzun bir ara oldu. Tabii bu hatalı bir karardı. Şimdi geriye dönüp baktığımda neden ara verdim diyorum. Yani bu arada olan olaylar ara vermek için bir neden miydi? Bu bir pişmanlık bildirimi değil. Olabilir, problem değil. Ancak işte burada farklı bir bakış açısını sizlerle paylaşacağım. Son dönemde maalesef göremediğim ve gerçekten kritik olarak değerlendirdiğim bir bakış açısı bu. Zaten göremediğim için paylaşmak istiyorum ve bu yayını da o yüzden hazırladım. Güzel bir gerekçe ve güzel bir yaklaşımla sizlerle birlikteyim. Öncelikle iki yayın arasındaki süreye yönelik yoruma dönelim isterseniz. Yani bu neden ara verdim diye sordum. Neden böyle bir şey oldu? Şimdi ara verdiğimin farkındayım. Bu aranın doğru olmadığının da farkındayım. Ama en önemlisi neden bu arayı verdiğimin farkındayım. Gerekçelendirebiliyorum. Yoğundum ve bu konuya odaklanamadım diyorum. Sonuca baktığımızda ilk yayınımdan sonra yakaladığım ivmeyi ve heyecanı kaybetmiş gibi de gözüküyorum. Özellikle mesela siz dinleyicilerim açısından baktığınızda ne düşünmüş olabilirsiniz? İşte belli sayıda yayın yaptı, devamını getiremedi. Bu pandemi süresince olan bir hobi miydi?
Oysa ilk yayınlarımı hatırlayacak olursanız ben bunu uzun yıllar devam ettirmeyi hedeflediğimi sizlerle paylaşmıştım. Hatta bu yıl için 10 bölüm oluşturmayı hedeflediğimi ama dikkat ederseniz yıl bitmeden şu an içinde bulunduğumuz 14. yayına geldiğim için çok daha fazla yayın yapabileceğimi de iddia etmiştim. Şimdi burada veya bunun gibi durumlarda suçlu belirlemek veya suçu bir noktaya odaklamak bence doğru bir yaklaşım olmaz. Tespitleri, yani biraz tespitler yaptım. Problem tanımını, sonucu çözümsüzlüğe götürmek de doğru olmaz. Peki ne olmalı? Hani nasıl bir şey, yaklaşım ne olmalı onu tartışalım. Zaten onu tartışmak istiyorum ve örnekler vermek istiyorum. Durumun farkına varmak önemli. Hatalardan, iyi örneklerden ve sonuçtan ders çıkararak ilerlemek önemli. İlerleyebiliyor olmak çok önemli. İlerleyebiliyor muyuz? Bu çok önemli. Adaptif fikirlerin olumsuzluklar üzerine kurgulandığını düşünmenizi istemiyorum. Yani bundan önceki yayınlara baktığınızda bazı olumsuzluklardan bahsetmiş olabilirim. Ama bakış açılarını sizlerle paylaşmaya çalıştım. Yaşanan olumlu bir deneyimi de burada ele almanın uygun olacağını düşünüyorum. Burada ama kendi olumlu deneyimimi paylaşırken çevremde gördüğüm olumsuzlukları da yorumluyor olacağım. İşin özü aslında şu, farkında olmalı insan. Ne olduğunun, neden olduğunun, kimlerin süreç boyunca aktör olduğunun farkında olmalı, kimlerin rol aldığının farkında olmalı. Bu farkındalık gerçekten kaçmak için değil. Eğer varsa bir hata varsa bu arada bunu düzeltmek için ya da hata olmayabilir. <laughs> Biraz önce söyledim. İyi bir uygulama da olabilir, iyi bir yaklaşım da olabilir. Bunu tekrar edebilmek için de olmalı. Yani ben iyi bir şey başardım, iyi bir uygulamam oldu, iyi bir yaklaşımım oldu. Bunu da insan anlamalı, hazmetmeli, farkında olmalı. Anlamak için olmalı bunların hepsi, anlayabilmeli. İşte temelde bu yayını anlamaya ve değer biçmeye adıyorum. Anlamak ve değer biçmek. Ne gözlemliyorum ona dönelim. Şimdi ben çok doğru mu yapıyorum? Bir sürü yayın yapıyorum. Bu yayınların da birçoğu hatalı da olabilir. Hayır, yani çok net bir şekilde hata yaptığımı zaten yayının başında söyledim. Ben de bir sürü hata yapıyorum. Peki ne yapıyorum ama hata yapıyorum, sonra ne oluyor? Doğru olduğuna inandığım süreci devam ettirebilmek için bu hatadan ders çıkarmaya çalışıyorum. Bu arada süreç de başlı başına hata olabilir. Bunu da anlamaya çalışıyorum. Bunlar tabii kişisel gelişim kitaplarında çok daha süslü püslü ifadelerle anlatılan yaklaşımlar ama ben bunu hayatımda bir şekilde uygulamaya çalışıyorum.
Şimdi bu süreçteki hatayı da dikkat ederseniz olumlamaya çalışıyorum. Yani olumlu hepimiz için, siz değerli dinleyicilerim veya dinleyicim için de bir kazanç, bir anlama dönüştürmeye çalışıyorum. Bu önemli yaklaşım işte bu. Şimdi özellikle son dönemde çevremde gözlemlediğim bir bakış açısı var. Başka bakış açılarından da bahsedeceğim ama bu çok kritik. Buna yönelik attığım adımlardan da bahsetmek istiyorum. Diğer insanlara, çevremdekilere yardımcı olabilmek adına. Şimdi sisteme, kişilere veya uygulamalara küserek kendilerini saklayan, kapatan, gizleyen, aslında ben bunu birleştirip gölgelere konumlandıran kişiler ile karşılaşıyorum. Birleştiriyorum bu durumu, yani gölgelere saklanıyor insan. Ama neyin gölgesi onu anlamak lazım. Kişilerin gerçekleri olabilir bunlar. Hataları olabilir veya geleceği görmemek için saklanma olarak değerlendiriyorum ben. Ya da yine bir başka yaklaşım da var aslında. Etraflarındaki iyi kötü bazı örneklerden işine gelenleri uygun olduğunu değerlendirdiklerini örnek alarak, hayatlarına birebir aktararak o belirlenen patikayı takip eden insanlar görüyorum. Şimdi iş yerinde tabii çok farklı insanlar var. Çevremizde, sosyal hayatta çok farklı insanlar var. Bunları doğrudan adreslemek anlamlı ve yakışık olmaz. Ama şunu söyleyebilirim. Biraz önce benim yaptığım, belki de kısaca kendimi değerlendirdiğim bölümdeki yaklaşımı insanlar kullanmıyor, tercih etmiyor bunu. Yani olay şöyle oluyor. Yani bu sistem çalışmıyor. Burada benim istediğim gibi bir yaklaşım yok. Benim ürettiğim bir şey, beklediğim övgüyü, beklediğim değeri almadı. Bu iş çok zor, biz bunu yapamayız gibi türlü türlü bahanelerle veya kendi pozisyonları, kendi gölgeleri bozulmasın diye inanılmaz bir karşı duruş, inanılmaz agresif uygulamalar, insanlıktan uzaklaşan yaklaşımlarla karşı karşıyayız. Yani böyle bir şey bilmiyorum. Hani bu nedir? Kolaycılık mıdır? Bu nedir? Genel bozulum eğilimindeki toplumun bir iz düşümüdür. Bunu yani sabahlara kadar konuşabiliriz. Ancak ne olmalıyı tartışalım. Tabii bunu bir psikolog, psikiyatr veya işte bulduğu kaynakları birleştirerek kişisel gelişim kitabı yazan, sonradan görme bir yazar gibi yorumlamak istemiyorum ama şöyle söylemeliyim. En başta verdiğim örnek bir hayat felsefesi olmalı.
Bir sürü hayat felsefesi var. Mesela felsefelerle ilgili zaman zaman iş yerindeki yakın arkadaşlarımla tartışıyoruz. Bunlardan bir tanesi milliyeti <laughs> önemli olmayan bir bölgede yaygın olarak kullanılan ve benim gerçekten çok güldüğüm, ya hayatımızın bir amacı yoksa biz sadece anı yaşamak için geldiysek felsefesi. Şimdi bu da işte bakın bir kaçış noktası. Anı yaşamak için geldim ben. Kendi çıkarım için buradayım. İlacı bulsam denize dökerim yaklaşımlarını çok farklı şekillerde kabul görmüş ve uygulamada görüyoruz aslında şu an. Bencilleşmiş insanlar, kendi küçük çetelerini kurmuş insanlar genel olarak sistemin iyiliği için değil, insanlığın iyiliği için değil, ellerindeki çalışmayı bir basamak ileriye götürmek için değil, kendi anlamsız ve değersiz yaşamlarını tüm çevrelerine empoze etmek, güven halkalarının kırılmasına izin vermemek için yaşamak üzere hayatlarını sürdürüyorlar. Böyle bir şeyi kabul etmek mümkün değil ve bu hangi eğitim seviyesinde olursa olsun, hangi görüşte olursa olsun farklı farklı insanların yaygın uyguladığı bir durum haline gelmiş maalesef. Bir diğer unsur da tabii burada kendini küçük göstermeye çalışanlar, algılamadığını ve aslında yapamayacağı imajını vererek işten, yükten, ilişkiden birçok şeyden kendini sıyırmış insanlar da benzeri kategoride değerlendirilebilir. Bir kere temeli ortaya koymamız lazım. Ben ilk başta bireysel yaklaştım olaya. Şunu söyledim. İnsanın kendinin farkında olması, kendi yaptıklarını algılayabilmesi ve daha iyiye gitmesi önemli bir ülkü. Sadece bununla da bitmiyor. İnsan, insan olmasının özelliklerini, toplumla birlikte hareket edebilmesi, toplumun iyiliği için çalışması, insanlık için, doğa için ve benzeri birçok şey için daha iyiye nasıl gidebiliriz soruyor olması lazım. Mangalda kül bırakmayan bazı tipler, hayvanlar için, insanlar için yaygara çıkaran bazı insanların gerçek hayatlarında ne kadar bencil, toplumsallaşmadan ne kadar uzak ve değişik yaklaşımlar içerisinde olduğunu görünce açıkçası ben şaşırıyorum. Bir de benim yaptıklarım anlaşılmıyor, ben çok akıllıyım, sistemi kandırıyorum, amirimi kandırıyorum, dostumu, arkadaşımı kandırıyorum ve hayatıma vur patlasın, çal oynasın devam ediyorum, günümü gün ediyorum, maaşımı alıyorum, kahkahaları alıyorum ve benzeri bir sürü şeyi hissettirmeden yapıyorum tarzında hayat devam eden insanları gözlemliyorum. Şimdi bunları da algılamak, bunları da anlamak mümkün değil.
Bu nasıl bir yaklaşım değerlendirmek de mümkün değil. Temelde bununla ilgili yaşadığım bir deneyimi aktarmak istiyorum aslında bu yayında. Karakterimiz genç bir birey. Bu genç arkadaşımız kendine örnek aldığı kişilerin umursamaz ve sorumsuz tavırlarından etkilerek bir süre sonra da sistemin kendini değerlendirmediği bir iş yapmadan da süreç içerisinde hayatta kalabileceğine inanarak işte o biraz önce bahsettiğim gölgelerde saklanmayı ve hayatını etkisiz eleman olarak sürdürmeyi tercih etmiş. Buna benzer farklı karakterlerde sisteme agresif bir şekilde cevap verme, kendi küçük çeteleri içerisinde kendince oyunlar kurma gibi yaklaşımları benimsemiş. Tabii bu karakterleri sadece iş hayatında değil, sosyal hayatımızda da çok net görüyoruz. Normalde benimsenmesi gereken olay kişinin değerlendirilmediğini veya kurallara uymadan da yaşayabileceğini düşünmemesi. Yani böyle bir şey düşünüyor olmayı ben algılayamıyorum. Çok enteresan ama doğru da bulmuyorum zaten. Normalde olması gereken içinde bulunduğumuz durumu hep birlikte nasıl daha iyiye götürebiliriz? Bildiklerimi başkalarına nasıl aktarabilirim de toplumsal bir fayda, kümülatif bir fayda elde edebilirim? Eğer bir sistemde hata varsa bunu o kişiye usulüne uygun bir şekilde nasıl aktarırım diye olması gerekirken maalesef insanlar gölgelerde kalmayı tercih ediyor. İşte biraz önce aslında bir felsefeden bahsetmiştim. Hayatımızın bir amacı yok aslında, biz anı yaşıyoruzun yaygınlaştırıldığı bir durum da bu. İnsanlara empoze edilen, ya sen anını yaşa, senin bir amacın olmayabilir, sen ulvi bir amaçla gelmedin bu dünyaya, sen yaşa birileri ulvi amaçlar için uğraşsın gibi empoze edilen olaylar zaten insanlığı bu noktaya getirdi. Oysa ki biz insansak, biz toplum içerisinde yaşayacaksak birbirimize destek olmalıyız. Sisteme destek olmalıyız. Bir şeyi daha iyi noktaya getirmek için neler yapmalıyız onu araştırmalıyız. Ve bunu tercih etmiyoruz maalesef. Neden tercih etmiyoruz onu da bilmiyorum. Sanırım toplum mühendisliğinin sonucu bu. Bu arada tabii kötü niyetli insanların yönlendirdikleri genç arkadaşlar da var. O genç arkadaşlar amirinin veya yakın dostunun kandırılmasına müsaade edip hatta onun hakkında olumsuz görüşler söylenmesini uygun görebilecek seviyeye kadar gelebiliyorlar. İşte ben bunu geçtiğimiz günlerde şöyle bir tartışmada ele aldım. Destek olmak istediğim, yapabileceklerine inandığım bir bireye, bir arkadaşıma diyeyim, şu soruları sordum.
Sen çevrendekileri kandırıyor olabilirsin. Sen bugün hiçbir şey yapmadan, hiçbir şeye dokunmadan veya yapıyormuş gibi gözükerek zamanını geçirebilirsin. Peki bu geçirdiğin zaman geleceğine nasıl bir bakiye bırakacak? Sen bu noktadan daha ileriye nasıl gideceksin? Seninle ilgili imaj insanların zihninde nasıl oluşacak? Bu imaj kaygısı değil bu arada. Kişinin işe yaramaz, savsaklayan, insanları manipüle eden veya benzeri birçok sıfatla anılıyor olması o kişinin toplumsal olarak kabul görmesine imkan verebilir mi? O kişinin heyecan verici projelerde, güzel dostluklarda, güzel sofralarda yer edinmesine imkan verebilir mi? İşte bunları sordum. Şu an kimi kandırdığın, kime nasıl gözüktüğün önemli değil. Sen bu süreçte kendini nerede görüyorsun? Bu sürecin seni nereye götürdüğünü görüyor musun? Şimdi maalesef tabii bu soruları cevaplamak sanki kişisel gelişim kitabının sonundaki bulmacaya cevap vermek gibi gelmiş olabilir size. Ama ben öyle düşünmüyorum. İlk başta da verdiğim örnekte olduğu gibi içinde bulunduğum bütün süreçlerde bir sürü hata yapıyorum. Yani eksiklerim de oluyor. Olacaktır da, çok normal, bu insan doğası. Ama yapmaya çalıştığım, bana bir görev verildiğinde, bir ilişki içerisinde olduğumda, bir alışverişte oradaki gerçekliği algılamaya çalışıyorum. Aktörleri, dahil olanları, dahil olmayanları, kararları ve neticelerini anlayarak sonraki aşamada daha iyi elde edebilir miyiz? Birlikte daha iyiye götürebilir miyiz bazı şeyleri? Bunu algılamaya çalışıyorum. Zaten bunu yapmamız gerekiyor. Bunu yapmaya çalışmamız gerekiyor. Zor. Çünkü alıştığımız, örnek aldığımız kötü örnekler yatarak tabiri caizse, bunu çok farklı yerlere de <laughs> taşıyabilirsiniz. Hiçbir iş yapmayarak, insanları manipüle ederek, kandırarak, insanların hakkında dedikodu çıkmasına neden olarak, sistemi engelleyerek, sistemin iyi bir yere gitmesine engel olarak vesaire bir sürü nedenle hayatta kalabildiklerini gösteriyorlar. Bu kötü örnekler zaten nasıl bu kötü örnekleri iyiye çevireceğiz veya insanları nasıl bir toplum olmanın gerekleriyle bir araya getireceğiz? Onu düşünmemiz, çok çalışmamız gerekiyor. Peki adaptif fikirler bunun neresinde? Toplumsal bozulmalar içerisindeyiz. Savaşlardan bahsettim, pandemilerden bahsettim, şirketlerin, kurumların, istihbarat örgütlerinin ve birçok şeyin pozisyon aldığı noktalardan bahsettim biliyorsunuz geçmiş yayınlarda. Bakın bu toplumsal bozulma ve bu toplum mühendisliği de işte örnek olarak bana kadar gelmiş, benim çevremde gözlemleyebildiğim bu krizlere neden olmaya başladı.
Biraz önce bahsettiğim o gölgelere saklanan insanlar ve insanları gölgeye saklayan insanlar hep bence toplumsal bozulmayı planlayan, örgütleyen yapıların yaklaşımı. Ve zaten hep konuşulur, büyüklerimiz söyler, eskisi gibi komşuluklar kalmadı, eskisi gibi paylaşım, eskisi gibi çalışma azim kalmadı deniyor. Evet, kalmadı çünkü bu yapıldı. Bugün geldiğimiz noktada çalışmadan kazanmak, bugün geldiğimiz noktada dedikoduyla çeteleşerek ilerlemek sanki bir kıymet, sanki bir değermiş gibi ortaya çıkıyor. Bununla nasıl mücadele edeceğiz? Bununla mücadele etmeli miyiz? Yoksa <laughs> bizim amacımız yok, biz anı mı yaşamalıyız? Yok, mücadele edeceğiz, mücadele şöyle olacak. Önce kendimizi iyileştireceğiz. Kendimizi daha iyiye taşıyacağız. İçinde bulunduğumuz sisteme fayda yaratmaya çalışacağız. Aldığımız bir görevi hakkıyla teslim etmeye çalışacağız. Yapamıyorsak da daha iyi yapana teslim edeceğiz. Makam mevki peşinde olmayacağız. Zaten öyle değilim. Ama gördüğüm kadarıyla kısa yoldan kazanım veya kendinde hak görme veya başkasının hak edip etmediğine karar verme ihtiyacı şirketleri, toplumları, sosyal ilişkileri, birçok şeyi baltalıyor. İşte dikkat ederseniz bir arayı, bir hatayı olumlamaya çalıştım. Burada tabii kimseye yüklendiğimi lütfen düşünmeyin. Genel konuşuyorum. Bunun birçok örneği var. Çevrenize baktığınızda siz de göreceksiniz. Çırpınanlar var etrafınızda. Mücadele edenler var. Bir de yan gelip yatanlar var. Cazgırlar var. Abartanlar var. Var oğlu var. Ama tabii pes etmiyoruz. Herkesin bir yaklaşımı var. Bizim yaklaşımımız da adaptif olsun. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Umarım bir sonraki yayın bu kadar geniş bir ara vermeden sizlerle olacak. Esen kalın.